İnşaat çalışmaları tamamlandı. Isparta'nın ilk köprülü kavşağı kullanıma açıldı. Isparta'nın ilk köprülü kavşağı Süleyman Demirel Üniversitesi ile yeni otogar bağlantı yolu üzerinde yapımı tamamlanarak trafiğe açıldı. Üzerinden araç geçişlerinde başladığı kavşak, özellikle sabah ve akşam saatlerinde yaşanan yoğunluğu azaltmayı hedefliyor. Yeni otogar kavşağının da devreye alınmasıyla birlikte sürücüler ve yayalar için daha güvenli, hızlı ve konforlu bir ulaşım sağlanması amaçlanıyor. Şehir dışından gelen araçların kent merkezine giriş çıkışlarında yaşanan tıkanıklığında büyük oranda azalacağı belirtiliyor. Çünür Yeni Otogar Kavşağı bağlantı yolları, Isparta Eğirdir yolu üzerindeki Kışla Kavşağı ve Diş Hastanesi bağlantılarını kapsayan köprülü kavşak, iki yönlü güzergahta toplam üç yüz altmış metre uzunluğuna sahip. Projenin yedi yüz yirmi milyon liraya mal olduğunu ifade eden yetkililer, prefabrik kirişlerin yerleştirilmesiyle köprünün kısa sürede tamamlandığını aktardı. Hizmete açılan kavşağın şehir içi ulaşımda ciddi bir rahatlama sağlaması bekleniyor.